Arkadaşlar, bugün size bir uygulama tanıtacağım. Uygulamanın adı S Dosya Yöneticisi. Şu. Uygulamada birçok özellik bulunuyor. Mesela başlayalım. RAR'ları açabilir. Mesela açtık. Mesela bunu seçtik, RAR. Buna bir şifre koyalım. Şifrele. Sen ne koyalım? Şifreyi göster. Son of Light. Yanlış yazdık. Son of Light. Yine yanlış yazdım. Şifreyi onayla. Buraya da aynısını yazalım. Bir türlü yazamadım. Tamam. Şifreleme dosya adı. Tamam. Gördüğünüz gibi şifreli oldu. Ve şifreye girmemiz lazım açmak için. Ve girdik. Ve gördüğünüz gibi böyle açıldı dosya. Bunların hepsini şifreli. Bütün alt şeylerini falan. Bunu açmak için de yok, istememiş. Açtıktan sonra gidiyor demek. Buraya çıkart diyelim mesela. Bunu. Diğer. Sen nesin ya? Buraya çıkart. Hayır. Daha önce şifreye girdiğimiz için artık çıkartabiliyoruz. Mesela telefonunuzu başka biri kullanıyorsa istemediğiniz, onun görmesini istemediğiniz dosyalar için kullanabilirsiniz. Bu şeyi. Özellikler mesela, özelliklerini görelim. Tek tek gösteriyor. Mesela türü dosya, yolu, yani bulunduğu yeri kopyala veya tam yol kopyalayabiliyorsunuz. Boyutunu gösteriyor. Megabyte ve byte olarak. Değiştirme tarihi mesela, oluşturulma tarihi, okunabilir, yazılabilir ve gizli olup olmadığı. Buradan sağlam yapabiliyorsunuz. MD5 SHA-1 bilmem nesi işte. Bunu bilmiyorum ben ne demek olduğunu. Bilenler varsa artık. Bu MD5'ini, SHA-1'ini. Benim bu konuda pek bilgim yok. Bir de bu klasörlerin şurada ayarı var. Klasörde simge göster. Mesela com com.facebook.
Nokta neymiş? Catan Katana. Mesela bu klasörü Facebook kullanıyormuş. Mesela şu Games klasörünü gördüğünüz gibi Minecraft kullanıyormuş. Şunu Media Facebook kullanıyormuş. Bunları açıyor. Android'e girelim. Mesela Data'ya girelim. Mesela bak bunu Chrome kullanıyormuş bunu. Mesela Clean Master'ın antivirüsü kullanıyormuş bunu. S dosya yöneticisi kullanıyormuş bunu. İşte bunları gösteriyor bu ayar. Burada ayarı var. Mesela geri dönüşüm kutusu, bir şey sildiğinizde onu geri dönüşüm kutusuna atıyor. Sil. Geri dönüşüm kutusuna taşısın mı? Buradan geri dönüşüm kutusunu nereden açıyorsak artık. Geri dönüşüm kutusunu nereden açıyoruz? Geri dönüşüm kutusunu. Geri dönüşüm kutusunu artık. Onu da siz bulun yani. Uğraşmayayım ona. Burada fail oldu. Root gezgini root yetkilerine açık olur. Mesela gizli dosyaları, Android'in şey dosyalarını değiştirebilirsiniz. Ama bunun için telefonunuzun rootlu olması gerekir. Rootlu değilse olmaz. Hareket, şu ortadaki bir daire çıkıyor. Mesela ona özel ne bileyim yuvarlak atıyorsunuz, belli bir klasör açıyor. Mesela böyle yapıyorsunuz. Belirli bir klasör açıyor yuvarlak yapınca. Kapalı olsun. Gizli dosyaları göster. Şuradan SD karta gir. Heh. Mesela gördüğünüz gibi burada gizli olmayan, yani herkesin görebildiği dosyalar. Şimdi gizli dosyaları da gösteriyor gördüğünüz gibi. Gizli dosyalar biraz saydam. Aynı Windows'ta olduğu gibi. Küçük resimler. Burada resimlerin ön izlemesi. Mesela bu resmi gördüğünüz gibi böyle gösteriyor. Küçük resimleri açarsam böyle gösteriyor. Böyle olması daha iyi. Uygulama yöneticisi. Burada tüm uygulamalarınızı görebilirsiniz. Sonradan yüklediğiniz. Gördüğünüz gibi gösteriyor. Buradan açabilirsiniz. Bunu böyle uzun üstüne basıp şuradan kaldır, yedekle yapabilirsiniz. Aynı Titanium Backup gibi. Ne bileyim, gönder. Buradan diğerden özellikler masa üstüne ekle ya kısa yol oluşturuyor. Özelliklerini mesela açacak. Neyse. Geri. İndirme yöneticisi. Buradan bu uygulamayı kullanarak indirdiğiniz dosyaları görebilirsiniz. Buradan sistem yöneticisi. Bunun için S görev yöneticisi uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Gayet hoş bir uygulama. Ben indireceğim şimdi onu.
Aynı mesela Clean Master uygulamasında videosunu çekeceğim. Aynı onun gibi işlev görüyor. RAM'in gereksiz yerlerini temizliyor arkadaşlar. Yüklüyor şimdi. Hayır diyelim dedik zaten. SD kart analizi. Burada hafıza kartınızın veya telefonunuzun hafızasının ne kadarını kullandığınız, ne kadarının boş olduğu, mesela 1.14 GB'ı boşmuş. Toplamda ne kadar olduğunu gösterir. Mesela Screen Record'da benim demin çektiğim video var burada ve şimdi çektiğimiz videoyu kaydediyor şu alttaki. Burada Android var. Oyunların dosyaları var. Mesela burada Vegas Gangster'in dosyası var gördüğünüz gibi. Las Vegas Gangster'in 2 GB'lık şey var. Onu da tanıtım videosunu çekeceğim yakında. List'imde fotoğraflar, videolar falan var. Buradan yenileden mesela video çektiğimiz için gördüğünüz gibi kullanılan arttı. 4.19'u 4.20 oldu. Screen Recorder arttı. 240 oldu. Uzaktan yönetim. Şimdi bu ne işe yarar? FTP gibi düşünelim yani. Uzaktan dosyalarına, telefonunuzuna erişebilirsiniz. Bunun için aynı Wi-Fi ağına bağlı olması lazım. Bir bilgisayarınız var. Bir de Wi-Fi modeminiz var. Kablosuz modeminiz var. Kablosuz modeminizde internet açtınız ve telefonunuzu kablosuz internete bağladınız. Bilgisayarınız da aynı internete bağlı. Buradan aç diyorsunuz. Bu adresi Chrome, Internet Explorer, Firefox, Opera, hangi tarayıcıyı kullanıyorsanız o adres çubuğuna giriyorsunuz. Bu adresi ve telefonunuzun dosyalarına erişiyorsunuz. Yani bağlama illa gerek yok. Ağ yolunda da erişebiliyorsunuz. Buradan kapatalım şimdilik. Ve gizli listesi. Ne işe yarıyor? Ya gizli dosyalar falan gösteriyor herhalde. Artı tema. Da şu temayı Google Play'den yüklüyorsunuz. Bu tema zaten oluyor. Temanın üstüne böyle tıklayarak arka plan rengi. Mesela ben de şu an beyaz. Bunu istediğiniz bir renk yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Beyaz kalsın. Resmi, arka plan isterseniz resim koyabilirsiniz buradan seçerek. Mesela şunu şöyle olmadı. Yanlış oldu. İptal. Her neyse işte oradan seçerek yapabilirsiniz. Metin rengi. Burada yazının hangi renk olacağı. Mavi güzeldir, iyidir. Klasör için burada da klasörün rengini seçiyorsunuz. Siyah bence güzel duruyor.
Yani güzel yani. Siyah güzel. Şu yerelden ana sayfaya gidiyorsunuz. O ana sayfada cihazınızla ilgili mesela 45 resim var, 6 müzik var, 1 video var, 4 kitap var. 40'da APK dosyası var. Yani oyun var, uygulama. 422 GB kullanılmış, 533 GB toplam. Burada dolu olan kısım, boş alanda şey işte şu boşluk yer. Araçları yine gösteriyor. Gördüğünüz gibi bulut. Sunucu açıyorsunuz. Uzak yönetici işte az önce tanıttım. Aa, geri dönüşüm kutusu. Geri dönüşüm kutusu buradaymış. Şansa bak. Geri yükle. Geri dönüşüm kutusunu da bulduk. Ne güzel. Hava durumunu buradan görebilirsiniz. Bulunduğunuz konuma göre. Yüklesin. Yükle. Neyse. Şuradan elinizi sağdan sola doğru kaydırarak şuradan pencereleri açıyorsunuz. Sonra SD kartı çık, ana sayfa çık, A çık, A kapatalım. Burada da pano kopyaladığınız şeyler görünür burada. Facebook, kitaplar, videolar, APK, müzik, resimler, Google. Yerelde eve basarak buraya geliyor. Cihaza basarak cihaza, burada SD kart varsa SD kart da görünür. İndirdiğiniz bu da SD kart işte. Ama SD kart yok. Kitaplık, resimler, müzik, videolar, kitaplar. Burada kitap dediğimiz yani TXT dosyaları. Burada videolar. Bu video var. Müzik. Burada da müzikler, Facebook'un, işte Hangout'un müzikleri var bende. Başka müziğim yok. Kullanmıyorum. Burada resimler var. Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel bir uygulama yani. Güzel olmuş. Bence paralı olması daha iyi olabilirdi ama ücretsiz Google Play'de. Bence paralı olsa daha güzel olurdu. Tabii sizi bilmem. Şu üstte de şeyler arasında gördüğünüz gibi geçiş yapabiliyorsunuz. Bak. Mesela müzikteyiz şimdi. Videolardayız. Kitaplardayız. Yereldeyiz. İşte yerel ana sayfa. Burada böyle geçiyor. Şöyle. Bayağı bir çevirmek lazım. Bu kadar. Şuradan da böyle üstteki sayfaları kapatabilirsiniz. Kapattım hepsini ben. Kalmadı. Bunu da kapattım. Ve kapandı. Yani hoş bir uygulama. Güzel. Başarılı bir uygulama bence. Yani 10 üzerinden 9.5 veririm. 10 vermem. Bilmem. Yani videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi oyunlar.